Muhsin Başkan'ı ziyarete gittik biz genel merkeze. Şubat ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Hava çok soğuk. Aynı Sivas gibi. Genel merkeze girdik. Herkes paltoyla oturuyor genel merkezde. Ondan sonra biz rahmetli başkanın yanına çıktık. Misafirleri vardı. Misafirlerini uğurladıktan sonra baktı şöyle, gençler hayırdır falan dedim, başkanım ziyarete geldik. Buyurun dedi. İçeriye geçtik. İşte sohbet ettik falan. Durun ben size bir çay söyleyeyim. Çayımızı içelim. Soğuk, biraz soğuğumuzu atlatalım ama bu arada rahmetli başkan da paltoyla oturuyor. Dedim ki başkanım hayırdır, paltoyla oturuyoruz, soğuk. O ay doğalgazını ödeyememişler genel merkezin ve doğalgazı kesilmiş. Çok acı bir şey. Yani öyle bir insanın, öyle idealleri olan bir insanın ufak tefek paralar için sıkıntı yaşaması beni çok üzmüştü. Çok etkilenmiştik biz. Ve bunun akabinde size bir şey söyleyeyim. O hafta rahmetli başkanım Çeçenistan'a 80 bin dolar para verdiğini biliyorum. Düşünebiliyor musunuz hassasiyeti? Hangimiz yaparız? Soğukta donacaksın. Verdiğin paranın belki %1'iyle o doğalgazı ödeyebilirsin. Ama o insan öyle yapmadı. Ne yaptı? Kendi ekmeğinden kesti, telefonundan kesti, doğalgazından kesti. Çeçenistan'a 80 bin dolar yardım etti. Bu ender insanların yapabileceği şeyler. Ben hiç sanmıyorum ki şu anda Türkiye'de yaşayan hiçbir siyasi lider veya hiçbir siyasette uğraşmış insanın bu kadar alçak gönüllülükle bu işleri yapabileceğine inanmıyorum. Çünkü onun ufkunda zaten öyle bir şey yok. Onun için Muhsin Başkan, Muhsin Başkan oldu.